Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım önümüzdeki on beş günlük zaman diliminde bay ya da bayansınız, sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet, bakın bir takım sıkıntılı durumlar ile alakalı yollar var. Laflı ortamlar, laflı yollar, iç sıkıntınız, ruhsal yönden problemleriniz söz konusu olacak. Duyacağınız bir takım laflara yüreğiniz böyle nasıl diyeyim göz göz olacak diyebilirim. Üzüntünüz, sıkıntınız had safhada olacak. Neye üzüleceğinizi, ne yapacağınızı şaşıracağınız bir dönem. Önümüzdeki on beş günlük zaman diliminde evet sevinç gözyaşlarınız da var, üzüntü gözyaşlarınız da var. Sizler bile anlayamayacaksınız ne oldu böyle, nasıl oldu? Büyük bir hayal kırıklığı da görünüyor sevgili Başak Burçları. Bir takım konularda hayal kırıklıkları var. Barışmalar görünüyor. Bakın bir olumsuz olaydan sonra birileriyle bir barış, bir sulh ilan edebilirsiniz. Yani nereye kadar bu böyle sürecek gibi, yakın bir dostunuz olabilir, kırgın olduğunuz kişiler olabilir. Bir el birliği vereceksiniz, bir iş, bir proje konusunda daha fazla çalışacağınız, daha fazla kazanacağınız bir döneme giriyorsunuz. Hırs yapmışsınız. Bakın bir hırs yapmışsınız. Bu hırs doğrultusunda da hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Hırsınız ve azminiz sayesinde kazanamayacağınız konu yok diyebilirim. Şu aralar tam gaz çalışmalara devam ediyorsunuz ama eleştirilerin hedefi olmuşsunuz. Neden mi? Sanki yaptığınız iş ile alakalı fazlaca eleştiriliyorsunuz. Ee, sanki bu işi yapmanızı istemeyen birileri olabilir, engel olmaya çalışan birileri de olabilir. Ama hiç kimseyi dinlemeyin. Daha çok çalışın, daha çok millete, yakınlarınıza ve kendinize faydanız olsun. İnsanoğlu hiç kimseyi maalesef ki düşünmeyen bir yapısı var diyebilirim. Tabii ki çok çok kötü bir olay olmadığı sürece. Çok kötü bir olay olunca insanın yedi kat düşmanı bile hani merhamete ve vicdanı geliyor derler ya. Rabbim kötülükleri başımızdan defetsin. Evet, bir sıkıntıyı atlatacaksınız, bir sıkıntıyı aşacaksınız. Kendinizle alakalı değil de başka birisinin derdini kendi derdiniz gibi göreceksiniz. Bir üzüntü. Bakın hani sevinci ve mutluluğu ve üzüntüyü bir arada yaşayabilirsiniz. Sevineceğiniz bir olay olacak ama bu olaya bile sevinemeyeceksiniz. Bir konu hakkında sıkıntılı durumlar, üzücü durumlar meydana gelebilir. Bu üzücü durumlardan dolayı resmen e, sevinemeyeceğiniz bir konu gündem olacak. Mutluluğunuzu içinizde yaşayacaksınız, öyle diyeyim. Kutlama yapmayı düşünüyorsunuz ama bu kutlamayı da yapmayacaksınız. Erteleyebilirsiniz. E, çünkü bir takım huzursuzluklar siz ile alakalı değil, çevresel faktörler ile ilgili meydana gelmiş gibi. Bu sizin de canınızı sıkıyor. Hani olumsuz bir durumda nasıl ben eğlenebilirim, nasıl ben günümü gün edebilirim gibi. Size sürpriz yapmayı düşünen birisi var, erteleyecek. Birazcık bu sürpriz teklif ya da bu sürpriz parti ertelenebilir. İki kişiden bir darbe mi aldınız? Canınızı mı sıktı? Bu iki kişiyi unutamıyorsunuz. Size hıyanet eden o iki kişiyi unutamıyorsunuz. Bunu bana yapmamalıydı diyorsunuz. Bunların ikisi de bayan ama. İkisi de bayan. Bu iki kişiden bir hıyanetlik görmüşsünüz. Minik bir kalbiniz çıkmış. Bakın böyle sizden bir şey konuşmak isteyen, belki de size karşı duygularını içinde yaşayan o kişi bir itirafta bulunabilir ama zamana bırakmış. Daha cesareti yok. Cesaretini toplayıp inşallah açılacak. Üç kız kardeş olabilirsiniz. Sanki diğer kız kardeşlerinizle aranızda bir muhalefet var gibi. Özellikle birisiyle bir çekişmeniz var. Bir çelişkili durumlar var. Size bir konuda bir muhalefet oluyor. Ne yapsanız dert oluyor. Bu da canınızı sıkmaya başlamış. Bir yardım ya da böyle bir dernek ile alakalı bir öncülük yapabilirsiniz. Sizden böyle bir şeyler rica edilebilir. Sanki böyle yardım, dernek, sosyal hizmetler gibi konularda bir iş teklifi mi alacaksınız bilemiyorum ama bir öncülük yapacağınız durumlar meydana gelecek. Belki de sadece böyle size demeyeyim de milletin güvenini kazandığınız için parasal anlamda bir konunun başına da geçirilebilirsiniz. Yüklü miktarda paralar ya da maddi değeri yüksek bir şeyler size teslim edilebilir. Bir emanetler var size teslim edilecek. Bu emanetleri de layıkıyla koruyacaksınız. Gerekli yere ulaştırana kadar. Bilmiyorum, şehir dışına çıkabilirsiniz. Sizden bir emanet birilerine gönderilebilir ama aklınız emanetlerde olacak. Senden başka kimsem yok der gibi de sizin boynunuza sarılan biri var. Hüzünlü, üzüntülü birisi var. Bu kişiyle aslında hafif bir kırgınlık yaşamışsınız ama şu an dayanamıyorsunuz onun gözyaşlarına, yutkunmasına. Sıkıntılı bir süreci atlatmış, atlatmasına vesile olacaksınız. Bir aile toplantısı mı desem, meclis toplantısı mı desem, böyle bir takım konularda bir e, toplantılar olacak. Bu toplantılar ile alakalı da güzel kararlar söz konusu. Yeni kararlar, yeni anlaşmalar, yeni hedefler belirleyeceksiniz. Daha da bir çalışkan, verimkar olacağınız bir döneme giriyor gibisiniz.
Kazancınız ile alakalı böyle merak edenler olabilir etrafınızda. Ne kadar kazandığınızı, işte buraya nasıl geldiğinizi ya da bir takım konularda alışveriş birazcık uçuk kaçık rakamlar olduysa bunları da merak eden birileri olabilir etrafınızda. Laflı ortamlarınız var. Nasıl yaptılar, nasıl ettiler, buralara ya da bu duruma nasıl geldiler gibi sizi merak eden birileri görünüyor. İçinize attığınız o kadar çok şey var ki bunları söylememe kararı alabilirsiniz. Bir olayı, bir konuyu sanki hiç kimseyle paylaşmak dahi istemiyorsunuz. Etrafınızdakilerin huyunu, yapısını biliyor gibisiniz. Endişeleriniz, kaygılarınız son bulacak. Farklı bir ülkeye gitme ya da farklı bir şehre gitme kararı alma konusunda biraz endişeleriniz var gibi. Ya gidip gitmemekle bir kararsızlık yaşayacaksınız. Bakalım tabağınızda neler var. Aşk hayatınız ile alakalı bakın karşılıklı iki kişi anlaşamadığınız bir konuyu çözeceksiniz. Bu eşiniz de olabilir, sevgiliniz de olabilir. Bir muhalefet var. Anlaşamadığınız, orta yol bulamadığınız durum ile alakalı artık net kararlar içerisinde olacaksınız. İsminde Y harfi olan birinden sürpriz bir ilanı aşk da gelebilir, sürpriz bir teklif de gelebilir. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Gönül kırgınlığınız var ise kalben sizi yoran kişi var ise bu kişiden size bir olumlamalar gelecek. Bakın gözyaşları durmuyor bu kişinin. Evet sizi kırmış olabilir, sizi incitmiş olabilir ama size karşı da bir özlem duyuyor, bir hasret duyuyor. Öyle böyle değil, ciddi anlamda size hasretlik duyan bir kişi var burada. Sanki nasıl diyeyim sevgili Başaklar, seni senden çok seven birisi bu. Bakın seni senden dahi çok seviyorum diyen bir yapısı var diyebilirim. Bir inat var, bir ego var. Bu inadını hakikaten artık yok edecek. İnadından kurtulacak, size karşı bir iletişimi olacak. Hatta belki de şöyle bir durum da olabilir. Son zamanlarda olumsuzluklar üzerine olumsuzluklar yaşadıysa sizi ihmal etmiş olabilir. Ama bunlar ile alakalı size gerekli açıklamayı yapacak. Siz de kırılmış olabilirsiniz bu kadar ihmal ettiği için. Bu kadar ihmal ettiği için kırgınlıklar söz konusu olabilir. Gönlünüzü alacak. Çünkü hala sizi seviyor diyebilirim.
Evet, etrafınız zırhlarla çevrili, bir takım olumsuzluklardan, ufak tefek kazalardan ve musibetlerden korunacaksınız. Kara bulutlar var, karabasan gibi üzerinize çökmeye çalışan kişiler var. Bunlardan arınıyorsunuz. Kedi köpek gibi böyle size karşı hırlamaya çalışan birisiyle ya da kendisinin gözü kesmediği birileriyle sizi hırlatmaya çalışan birileri var ama tabii ki başarılı olamayacaklar. Bakalım tarot kartlarımız neler söyleyecek. Bay ya da bayansınız. Önümüzdeki on beş günlük zaman diliminde sizlere neler söyleyecek diye şöyle bir bakalım. Şöyle çekelim. Evet, hayalinize giden yolda hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz ama ve lakin sevgili Başak Burçları yakın zaman içerisinde sıkıntılı durumlar söz konusu oldu ise bu durumlar ile alakalı bir düze çıkmanız söz konusu olacak. Bakın, size karşı hilekarlık yapan, hain planları olan birileri olabilir. Bunlar ile alakalı bir uyanıklığınız olacak. Bir uyanışa geçeceksiniz. O kişiler ama hal vermeyecek gibi görünüyorsunuz. Hayalinizin peşinden gideceksiniz ve umduklarınıza nail olacaksınız. Yalnız size karşı yapılan bir haksızlık konusunda maddi anlamda bir takım konular meydana çıkabilir. Hakkınız size verilebilir. Yanlış karar vermenizi sağlayan birileri olacak ama sizler yanlış karar vermeyeceksiniz. Uçurumun kenarına kadar sizi getirmek isteyen, yanlış fikirler ve yanlış kararlar vermenizi sağlayan ya da düşünen birileri olabilir. Asla bu yanlışa düşmeyeceksiniz. Bakın, aklı başında olacaksınız. Aklı balik kararlar vereceksiniz. Bir takım acılı haberler almış olabilirsiniz. Bunlara üzüleceksiniz, sıkılacaksınız, sıkıntı içerisinde olacaksınız ama gelen Rabbimdendir demekten başka da elinizden bir şey gelmeyecek. Kendi kendinizi sıkacaksınız, üzüleceksiniz ama gereken yardımları da birilerine yapacaksınız. Bu aralar ben önümü göremiyorum dediğiniz bir süreçten geçebilirsiniz ama toparlanacaksınız. Size sunulan güzel teklifler de olacak. Bir takım işe yaramayan teklifler de olacak. Bir ara, yani böyle bir ara dengesizlikler olabilir. Tam yanlış karar vermek üzereyken en doğru, en mantıklı kararı vereceksiniz. Evet sevgili Başaklar, hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ihmal etmeyen hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bay bay.